Yani bu nihai sonuç alıcı bir hükümden bahsedemeyiz ama muhakkak bir etkinliği var. Aslında süreç şeye çok benziyor. Bizim Türkiye'de iç meselelerle alakalı yaşadığımız bu dinamiklerin değişmesi, oralarda tecrübe ettiğimiz şeyler hem dünya genelinde bu Suriye özelinde gördüğümüz tabloya benzer hem de bu son hadisede Amerika'da oluşturulan bu söylemlere, propagandalara benzer. Bunların hepsi belli sinir uçlarına dokunan ve o sinir uçları üzerinden muhataplar üzerinde bir baskı oluşturmaya çalışan ve o karar alma süreçlerini etkilemeye dönük şeyler.
Tam algıyı yönetmek için kullanılan cümleler değil mi?
Tabii yani mesela şey dediğinizde Trump Erdoğan'ın
Gerçekten ziyade.
Tabii.
etkisinde kaldı dediğinizde mesela bu çok kullanışlı birkaç adrese dokunan bir söylem. Hani bir o genel olarak Amerikan kamuoyuna dokunuyor. İkincisi bu da Donald Trump'ın kendisine de dokunan bir şey. Yani şüphesiz o da varlığını inşa etmeye çalışan, hani işte Amerika'yı büyük, tekrar büyük yapma şeyi iddiasını ortaya koyan, birazcık da hani megalomanca bir başarılı başkan, büyük
Büyük Amerika'nın tabii. Tabii.
Bir de evet, Sinen Trump, Erdoğan'ın karşısında Sinen Trump propagandası.
başkan profili çizen birisinin karşısında hani bir o ulusal zeminde baktığınızda Sinen Amerika, öbür tarafta da Sinen Trump var. Hani birazcık böyle şeyini yitirse, bu konuda kontrolünü yitirse çok kolay kapılabileceği bir propaganda. Yani öbür taraftan işte DAEŞ'lılar serbest bırakılıyor. Bu bakın çok güzel, yani bu şahsıma ait bir benzetme değil. De kimden duydum, nerede duydum şu an hatırlayamayacağım. Yani DAEŞ çok güzel bir büyük bir halı altına her şeyi şey yapabileceğiniz, süpürebileceğiniz.
Ne güzel benzetmişler.
Yani evet, <laughs> hani çok güzel olunca üzerime kalır diye <laughs> şey yapma, <laughs> kaynak hatırlayamasam da belirtme ihtiyacı hissettim.
Siz bildiniz. Evet. <laughs>
O DAEŞ orada bir yerde durdukça tüm bu şeyi oradaki rekabeti, tabii çekişmeyi, orada işte Hüseyin Hocam'ın mesela bu program özelinde de bahsettiği Amerika'nın kendi içindeki güç çekişmesini, ki hani bir zamanlar Türkiye'nin haline çok benziyor, siviller bir tarafta, askerler bir tarafta.
Azıcık da kalsa, tükenmiş de kalsa, değil mi?
Evet.
Onun filan üstünü çok güzel örten bir halı.
Ve sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, bütün Batı kamuoyu için iyi bir mal değil mi?
Dolayısıyla bu propagandanın olması da tabii çok iyi bir mal. Veya işte Türkiye Kürtleri şey yapacak. Yani bunu biliyoruz. Hem bir yine bu türden bir meşruiyet aracı olarak hem de gerçekten Batı kamuoyunun bir kısmı içinde daha aldandıkları, safiyane aldandıkları bir şey, yani bu ezilen toplulukları şey yapmak, korumak, onları bir başkasının zulmüne karşı şey yapmak, kol kanat germek, yani böyle bir zemin vardır. Hani biz oradan çekilirsek Türkiye, yani PYD'yi, YPG'yi, PKK'yı değil ya da işte Suriye'deki bir şeyi değil, etnik grubu değil ama Kürtleri. Yani şey olmuyor değil mi mesela?
Ama bu
Şeye bakın, burada tanımlara bakın. İşte Esad'dan bahsederken işte rakipleri kimse Sünni Araplar demiyor Batı kamuoyunda.
Hmm.
Yani onlara işte bir şey daha terörize edenler, radikalize edenler işte cihadist diyor, işte Kaide bağlantılı, DAEŞ bağlantılı gruplar diyor. Kimisi İslamcılar diyor ama burada bir şey kurmuyorsunuz. Etnik bir bağlantı kurmuyorsunuz ama iş şeye gelince, PKK, PYD'ye gelince orada kimse örgütten bahsetmiyor. Kürtlerden
Kürtlerden var.
Etnik.
bahsediyor.
ama işte o siz
Bu proje işte yani
İşte yani
işiniz
buna proje.
o da bir
propaganda olduğu için tek onu da hatırlatayım. Mesela Fransa işte bu koalisyona dahil olup Afganistan'a giderken Fransız kamuoyu hazır olmadığı için bütün dergi kapaklarında peçeli Afgan kadınları gözükmeye başlamıştı.
Afgan kadınlar.
Sonra onu Olivier Roy şey diye izah etmişti.
İşte bunun
Yani o kamuoyunu hazırlama hareketi. Kadınları kurtaracağız. Esir altında kadınlar.
Evet.
Halbuki asırlardır o şekilde yaşayan kadınlar var Afganistan'da.
tam tersi bir yerden bunu gördük Suriye meselesinde. İşte Batı medyasında, Batı kamuoyunda şey özgürlük savaşçısı Kürt kadınlar şeyi imajı tabii giysisi yaptılar, defileleri düzenlendi bu ama
Bu sefer de şimdi bazı markalar giysi yaptılar. Evet.
Gerçekten ben bunu
tabii
Tabii.
Tabii tabii.
bilmiyordum.
yani bunun
Aa.
H&M yaptı.
şeyi ama özellikle bu imaj yani bir şey olduğunda hani bunun bizim alanda çeşitli ölçme şeyleri de
Allah.
Filmlerde falan da bir takım Hollywood filmlerinde de şey yap.
vardır. Fotoğraf sıklıklarına bakarsınız. Hangi imaj tercih edildi, ne büyüklükte verildi, ne sıklıkta verildi. Yani evet doğru şey olduğunu biliyoruz. Orada cinsiyet olarak kadın silahlı unsurların olduğunu da biliyoruz ama bunların yüzdesi var belli. Hani o yüzdenin de az çok ne olduğunu tahmin ediyoruz ama PKK o hiç yok ya da
Ama bir yandan mesela o çocukların kullanımı da kenarda köşede konuşulsa bile hiçbir şekilde gündeme gitmiyor.
PKK PYD ile alakalı bir haber yer alacaksa orada yani eli silahlı bir PYD'li terörist değil, erkek terörist değil, eli silahlı bir PYD'li kadın
Güler yüzlü bir kadın.
Hmm. Hep
Ya da 11 yaşında
terörist.
kadın öyle mi?
Ve tabii hani bunun bir de şöyle bir versiyonu da var.
12 yaşında çocuk gözükmüyor tabii.
Bu bir de sonra çatallaşıyor.
Batı kamuoyuna dönük olduğunda başı açık bir kadın terörist. Türkiye'de ya da başka bir yerde şey olacaksa tedavüle, hani daha geleneksel Kürt halkının dini değerlerine bağlı kesimlerinin olduğu bir yerde tedavüle sokulacaksa başı kapalı versiyonu
Yolun kapalı, evet.
Post-truth dünyanın dinamikleri.
şey yapıyor, onun çıkıyor karşısında. Yani böyle bir ciddi bu şeylere baktığınızda, eleştiri noktası olarak ortaya çıkan şeylere baktığınızda evet bunların bir siyasi karşılığı var. Ama onun haricinde de bir sanki ajans tarafından dizayn edilmiş tek bir elden de, bu da bir komplo teorisi kurmak için söylemiyorum bunu da, tek bir elden dizayn edilmiş gibi orada bir iletişim anlamında da baktığınızda bir yarayışlılık görüyorsunuz.
Yo yo, ama bu günümüzün gerçeklerinden biri propaganda tekniği. Ama tabii zihni aynı biçimde.